Baş sırrımız yok mu demiş? Sırık sırık değil ki.
Bira yakala gidiyor cevizler.
Aşağıdan gözükmüyor da bazen bayağı var.
Var.
İşte nerede? Oy kaç bak.
Kaçtım kaçtım, kafama gelecek.
Taşı daldılar.
Kaç tane alacak? Siz kırılmış da. Ne? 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 Benim tatlı canım benim.
Yani şimdi yaz. Ona süt alıversirim ben keşke.
Kemik alan da kemiklisin. Kemik değil o. Bunu neden kaçıyorsun abangilden ona? Hı? Kaçma oğlum. Ne? Yalama yüzünü.
Ne? Deli misin sen? Bana ne hırlıyorsun manyak? Ne yaptım ben sana?
Hırlar o ısırır bir de.
Johnny gel.
Oradan ses duydukça ona bağırıyor. Onlara bağırıyor ses duydukça.
Analı oğullu pek tatlı bunlar. Senin köpeklerin annişkom.
O berbat.
Ha?
Hı, Johnny berbat.
Johnny?
Ne?
<laughs> Gel. Johnny gel oğlum gel. Gel Johnny'm benim. Gel Johnny. Gel Johnny. Gel oğlum.
Hev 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 yapıyor bir de.
Evet.
Johnny. Gel. Gel oğlum.
Gelemiyor da sana.
Ha.
O iyi açıldı mı?
Önce silkiyoruz böyle. Sonra toplamaya gidiyoruz.
Evet, yoksa burnumuzu kırıyor.
Geçiyoruz.
<laughs>
Evet, neredeyse burnuna düşüyordu Aysel'in.
Düştü düştü.
Burnuna mı düştü?
Evet, burnuma düştü.
Hı.
Ha, tepede var, bunu eniştem yapsın.
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor? Beyhan.
İyi iyi gidiyor.
Havalar nasıl ağacın tepesinde?
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Tamam.
Aşağıda da güzel.
<laughs> Aşağıda mı güzel? Her yer ceviz oldu
Aşağıda da çok güzel.
Buranın havası daha güzel.
böyle.
Buranın havası daha güzel.
Silkeledik bayağı bir. Çırptık.
Bak.
Hey, elini ne yaptın?
Bak ya, ceviz silkmek işte böyle, ceviz pahalı olur tabii.
Of. Değil mi?
Ucuz olmaz.
Ne oldu?
Ceviz silkmek zor diyor. Elini yırttırmış.
Karpuzu. O içi kabak.
Kabak mı çıkmış?
Evet.
Tam olmamış daha.
Evet, olmamış. Ama tadı güzeldir bunun.
Ha, tadına bir bakalım bir.
Değil mi?
Bence de güzeldir tadı.
Tadı güzeldir. Doğal ürün çünkü. Ama azıcık daha bekleyeceğimiş bu ya.
Evet.
Kabak bayağı.
Hı hı. Ama tadı güzeldir ya.
İnşallah.
Öbür gece diyor ki, ben abi sen yoksun ya.
Bunları ısıra ısıra yiyeceğim mi?
Yiyeceğim. Hı hı.
Vereyim mi?
Ay teşekkür ederim Gülüm.
Afiyet olsun güzelim.
Ben oğlum dedim Asya.
Tadı nasıl?
Hmm. Tadı çok güzel. Pembe ama
Asiye'yi özledim ya.
Hı hı.
tadı çok güzel. <laughs>
Sulu sulu.
Evet canım benim.
Hı hı.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hı.
Sulu sulu.
Aradan gittim, sesini duydum. Sıcak mı orası?
Doğal.
Hı hı.
Enişte koş.
Evet, burası da öyle. Bahçedeyiz abi, biz buradayız. Biz buradayız bugün.
Ben namazımı kılayım da öyle başlayayım anne.
Muhteşem birasını mangalı yakacağım, sırlayacağım onunla da yanına.
Tamam anne, sen namazını kıl. Biz şuradaki cevizleri silkmeye başlayalım.
Yavaş.
Buraya yığdık böyle. Cevizleri bayağı bir topladık. Daha toplanacak çok var.
Abi bak sökülüyor.
Evet. Tam böyle gün batımı. Bu cumhurcuk şeyde ne kadar ceviz varmış maşallah.
Günü batırdık.
Ya seni hasrettin bana ya.
Yavaş yavaş günü batırıyoruz.
Sinek gelişiyor.
Akşam oluyor. Çok güzel bir gün batımı var.
Bu da ayva. İncecik dalında ne kadar çok ayvası var maşallah. Bakar mısınız? Bu da günnap. Bu günnap mıydı? Yok. Muşmula. Muşmula bu da. Doğru. Günnapla karıştırdım. Maşallah ne kadar çok şey muşmulası var.
Git Aysel'e git. Aynur'a git. Aysel'e git. Bak, bak onlara.
Johnny gel. Johnny.
Johnny.
O gelmiyor bitti.
Bak abaçarı, abaçarı.
Gelmiyor bize.
Johnny gel. Kaçıyor benden. Korkuyor.
Benden de kaçıyor ya.
Şuna bak nasıl da korkuyor.
<laughs>
Daha alışamadı. Hira'nın yavrusu.
Hira daha büyük.
Büyük olacak. Babası gibi.
Büyüyecek bu.
Daha büyür.
Hı.
Gel fındık.
Bıraktınız bana.
Bıraktık mı? Anne ben bıraktım. Yoruldum çünkü.
İyi bırak yavrum. Yoruldunuz yeter. Sabahtır uğraşıyorsunuz.
Anne çiçeklerin de gidiyor yavaş yavaş.
Çiçeklerimi hallettim.
Baksana kurumuş.
Hallettiler. İçinde gezerler. Ya buraya bir ettiler galiba.
Analı oğlu.
Hı, geldiler.
Çiçeklerin arasında koştura koştura ne olacak?
Çiçeklerimi hallettiler.
Hı hı.
Onlar da sonbaharda aç geziyorlar. O pembeler ne güzel açıyorlar ama dinleyen kim?
Açarlar daha.
Hı.
Bonus arısı. Aysel bu bonus arısı değil mi?
Ne güzel
Şuna baksana ne kadar güzel görünüyor. Cevizleri topladık böyle. Daha var. Bir en son büyük ağacı bıraktık. Koca ağacı. O da silkilecek. Daha silkmedik. Şöyle açık gibi olanlar. Bunlar temizlenecek, ayıklanacak. Şöyle kapalı olanları çuvala koyacağız. Yumuşaması için. Yumuşadıktan sonra çok çabuk ayrılır. Şurada ayıklananlar var. Biraz ayıklandı dün. Bugün tekrar devam edeceğiz <laughs> silkmeye. Ceviz silkmeye devam edeceğiz. Bunlar ayıklandı, serildi böyle. Kurusun diye. Şu ağacımız kaldı bir. Kocaman ağaç. En büyükleri de bu var içlerinde. Bu silkilecek. Böyle hep yarılmış bakın böyle. Kabuklarından ayrılmış. Ayrılmayanlar da var tabi. Bunu çırpacağız şimdi. Bu ağacı. En sona bunu bıraktık. Kocaman ağaç.
Tamam, düştü. Başka kalmadı o dalda. Mola verdik. Kahve molası.
Yeri çektim, yeri komple çek şöyle.
Evet, yerler şöyle hep ceviz oldu. Silktik bu ağacı, kocaman ağacı da silktik. En sona bıraktığımız ağaç bu. Onu toplayacağız şimdi. Bizimkiler de orada kahve molası yapıyorlar. Onlar da oradaki ağaçlardaki cevizleri topluyorlar. Yere silktiklerimizi.
Büyük cevizin dibi.
Kahvemiz soğumuş Beyhan.
Nanay güzelim nanay.
Otur kahveni iç artık. Karıncalar da tepsiye girmiş çıkamıyorlar ha. Kayıyorlar. Maşallah maşallah. Bayağı da yığdılar buraya. Cevizleri topladılar.
Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık, hadi bakalım.
Toplamaya devam.
Hadi devam toplamaya. Hadi bakalım, daha da var. Daha büyük ağacındaki şeydeki toplanacak. Koca ağacın cevizleri toplanacak. Onları çırptık. Anne şimdi sen hangilerini ayıklıyorsun?
Hı?
Neleri ayıklıyorsun şimdi sen?
Ben şimdi bu açılmayanları çuvala katacağım.
Ha, onları katacaksın çuvala. Ne kadar bekleteceksin onları çuvala katıp da?
2 gün, 2 gün durduracağım.
2 gün. Yumuşayacak.
Ha, yumuşayacak, ondan sonra çıkaracağım, yapacağım.
Ha, soyacağız. Kararmış gibi oluyor yumuşayınca. Onları yıkacaksın değil mi?
Ha, yıkayacağım, yıkayacağım.
Ha, yıkadıktan sonra sereceksin mi?
Sereceğim, kuruyacaklar.
Ha, ondan sonra yemeğe hazır olacak.
Evet.
Evet, böyle arkadaşlar cevizlerimiz maşallah güzel oldu. Allah ağız tadıyla eş dosta yedirmek nasip etsin inşallah.
Amin, yedirmek nasip. Amin inşallah, inşallah yavrum.
Ocağa ne koydun?
Kelle.
<laughs> Kelle mi koydun?
Kelle koy.
<laughs> Annem bize kelle yedirecek. Kurbanlığın kellesi.
Bir şey de koydum canım. Kemikli et de koydum şey.
Kemikli koydun mu? Ha, tamam. Oo. <laughs> Açtım.
Yıkadım sen onu yıkadın ama ben de yıkadım yine.
Açmamla kapatmam bir oldu. Tamam. Yıkamıştım ben onu güzelce.
Bir de ben de yıkadım.
İyi etmişim. Böyle devam ediyoruz çırpmaya. Şimdi küçük ağaçlar kaldı. Ufak tefek ağaçlar var. Yeni yetmeler. Onlarda da bayağı ceviz olmuş. Küçük ağaçlarımızda. Bu da küçük ağaç. Fidanlarda dahi var. Maşallah. Bir taraftan çırpıyoruz, bir taraftan topluyoruz.
Abo.
Kafana mı geldi?
Kafama gelecek. Bu ceviz adam.
Çok çok.
Şu ayvalardan bir tane koparacağım şimdi.
Koparma koparma şu anda. Olmaz orada.
Olmamış mıdır?
Hayır.
Bir tanesini koparıp baksak olmaz mı?
Sonra kopar sonra gel.
Şimdi Antep fıstığı varmış, ben görmedim. Dereden tarafta.
Orada derenin yanında bak.
Köşede mi?
En sonunda köşede.
Antep fıstığı hiç görmedim. Aa.
İncir gibi de ağacı.
Hı. Biri burada telefonunu unutmuş. Bilmiyorum, telefon var burada. İki tane telefon var.
İki tane telefon buldum. İki tane telefon buldum. Tam karşında bak.
Şu mu?
Tam karşında.
Bu mu Antep fıstığı? Aa, bilmiyordum. Ben bunun fıstık olduğunu bilmiyordum. Aa, buymuş Antep fıstığı.
Evet, Antep fıstığı bu.
Ha, ben bundan görüyordum ama bilmiyordum ben. Ay ben bunu gördüm de işte.
Aşı yapmışlar bunu.
Aşı mı? Ha.
Bak işte bak Antep fıstığı bu.
Ha doğru, bak diğer yapraklar farklı.
Hı.
Ha, aşılanmış bu.
Hı.
Tamam.
Bu ağaca, bu çıtlık aşı ağaca şey
Evet. Çıtlık ağaç. Çıtlık mı bunlar? Bunlar ne?
tam olmamış bu. Aslında bu da değil. Evet.
Hmm.
Bu tarafına aşı yapmışlar bu dalını.
Böyle küçük küçük.
Şey olur bu yapacak yapacak olur.
Şunlar. Bunlar şey yabani Antep fıstığı herhalde.
Yok bunlar fıstık değil canım.
Bunlar ne?
Bunlar fıstık olur. Bunlar aşı yapılıyor. Bu ağaca aşı yapılıyor.
Ha. Peki bu küçük küçük olanlar ne?
O, o bir cins ağaç. Antep ağacı böyle ağaçlara aşı oluyor.
Aa.
Başkaları tutmaz.
Şunun kabuğunu bir soysana Beyhan.
Yaş o daha söylemez o. Sümük gibidir o.
Değil.
Dişin dikkat et.
Hı hı.
İçi çok tazedir onun.
Evet. Taze daha.
Evet.
Şöyle açtım ama.
Hı hı.
Bir açayım şunu şöyle bir. Kırıldı. Dur bakalım içine.
Hı.
İçi böyle daha olmamış.
Evet. Ceviz gibi.
Hı hı, içi olmamış daha.
Olgunlaşması lazım.
Evet, bugün son gün. Bugün toparlanacağız. Her şeyi toplayacağız. İşleri bitireceğiz Allah'ın izniyle. Döneceğiz. Şehre döneceğiz.
Bakayım.
O ne? Onlar kuşlar yemiş onları.
Çürümüş.
Bu da incir. Kara incir bu da. Bitmiş incirleri kalmamış artık. Zamanı geçti bunun. Bayağı incir yedik ama bundan da maşallah. Elmalarımız bu sene yok. Olan da zaten yerlere dökülmüş. Kuşlar yemiş.
Götüreyim ben bunu da.
Arabayı doldurmuşsun yine.
Doldurdum, götürüyorum.
E hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Evet.
Gördün mü Antep fıstığı?
Gördüm, aşılamaymış o.
Aşılama.
Ne zaman aşıladılar acaba?
Bayağı oldu.
Hı. He?
Hele hele Antepli diye.
<laughs> Hadi sen söylesene.
Bilmiyorum ki gerisini. Hele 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 Antepli. Babaya maşallah ya. Kara oldu geldi. Ben da. Benim.
Sen geldin. Birazını ayıkladık şöyle. Cevizlerin daha çoğu duruyor. Çuvallara koyduk yumuşasın diye. Bunlar çıkarabildiklerimiz. Bunları çıkaramadıklarımız cevizler çuvallarda. Ve çıkardıklarımızı böyle seriyoruz. Kurusun diye.
Tamam, annemler çekim alırız. Veririm ben onu. Ben şimdi Serdar'dan alacağım parayı senin annene harçlık veririm. Tamam. Hiç yanımda mı? Evde nakitim var, evden veririm. Sen vereceğim sana. Sen 500 lirayı anana bırak. Ben yardıma gerisini götüre.
Sen kendin ver.
Tamam işte.
El sallayın.
<laughs> Eldivenlerimiz pek kirli.
<laughs> El sallayın, çok güzelsiniz.
Evet.
<laughs> Ne güzel gökkuşağı çıktı. Gidiyoruz şimdi. Cevizleri topladık, ayarladık, gidiyoruz. Hava kapalı, yağışlı.